Alırız alırız, sıkma canını, haydi. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Ağır üstünden geçti. Hocam bana atmıyorlar da ondan konsantrem bozuldu.
Ortadaki top da sizin.
Tamam hocam, onlar avans. Tamam oynuyor, ciddi oynuyor. Hocam dikkat edin, topun %90'ını oraya atıyorlar, %10'unu bana atıyorlar. İyi dikkat et bak. Servis de olmasa top gelmeyecek.
Bizi izliyorsunuz.
Hocam ağır üstünden geçti.
Neydi? Aa, üstünden geçecekti.
Nevzat cıvıma hadi. Hadi Nevzat toparla. Biz şampiyonuz haydi.
Ya sen bunun için mi çağırdın beni buraya?
<laughs> Hocam alırız oyunu, döner. Bak, Nevzat alsın bunu, döner bu oyun. Pardon. Görmüş olduğunuz gibi Show Time devam ediyor. 45.
Oha. Oha.
Çekme arkadaşım, kırarım kameranı. Çekme. Çekme. Kırarım kameranı.
Ya çok teşekkürler sayın kameramanımız. Fakat Hamit Hocam bizi eziyor. Tolere yapıyor bizi. Farkındasın Erhan Hocam.
Evet, evet. Evet. Skor 0-1.
Hocam Hamit Bey deme, bana geliyor.
Ve Nevzat abi.
Sevimcim, şöyle Erhan Hocam. Ya oyunumuzu bir level, iki level düşürelim be. Olmuyor ya, düşürelim.
Out.
Hadi iki level düşürelim.
İçeride.
Tam da çok içeride.
Ya ben gidiyorum ha.
Evet, seyirciler maçtan zevk alamıyorlar.
Evet. Bu ne ya?
İki level düşürelim, dengeli olsun. Dengeli olsun.
Hakikaten dengeli olsun biraz ya.
Seyirci arkasını döndü sahaya.
Bırak.
Out.
Hocam ısınamadık daha.
Sayı alamadılar ya. Karşı taraf çok zayıf geldi ya.
Bir dengeledik. Ah! Hata benim ya.
Evet, Nevzat abi zaten bunu bekliyordu.
Oy.
Nevzat abi onları affetmez.
Top. Top. Ay. Çok güzel. Çok güzel bir return yaptın.
Oo.
Alıyorsun. Haydi bak. Haydi.
Nevzat abiden file önünde mükemmel bir sayı daha.
Bana. Hazır. Biz aldık bunu.
Raket fileyi geçiyor.
Dedim ya dengeleyelim.
Ve mükemmel bir sayı. Skor 2-0.
Haydi.
Şimdi serviste Sevim Hanım.
2-0 haydi. Bugün iyi başladılar bunlar. Çalışıp derse geldiler.
Yok da hocam. Düşürdük. Oyunumuzun temposu 2 level düştü.
Hamit abiden file önüne mükemmel bir kesme.
Ben buradayım. Ya hafife alınca böyle oluyor. Biraz çıkıyorsun ya. Hadi.
Başarılar.
Oo.
Ya. Nevzat'cığım harika. Çok güzel ya.
Nevzat abi çizgisine dönmeye başladı. 15-30 mu?
15 olmuş. Evet.
Oh! <laughs> Ya evet sayın seyirciler. Evet.
Ya hocam ya yapmayın ya. Bu ne böyle ya? Ay ay.
Ne yapayım abi?
Ya şuraya vur tamam.
<laughs>
Şuraya vur.
Vuruyorum, kurtarıyorum. Arkamı dönüyorum, kurtarıyorum.
15 40. İşte gerçekten Hamit hocam olmak kolay değil. 15.
Karar. Karar değil mi? Karar oynuyorsunuz.
Karar. Kime gelsin?
Ve 3-0. Evet sayın seyirciler.
Erhan hocam şu sayının tekrarını yapma şansınız var mı?
Tabii tabii onu ağır çekimde göstereceğiz hatta.
Alacağız, bir şey yok ya.
Hamit abi ve Nevzat abi.
3-0'dan sonra oynarız biz. Haydi.
Hamit hocam hani neydi ya? Biz eziyordunuz.
Ezeceğiz hocam, bakma.
Nevzat abi skoru 3-0 abi.
3-0, arkadaşlarımızın motivasyonu bozulmasın.
Evet.
Sürekli oynayalım diye ilk 3 oyunu veriyoruz.
He.
Ondan sonra başlıyoruz.
Ondan sonra alıyorsunuz. Hamit abi 3-0
Hep mi yapıyoruz?
3-0 ya.
mağlupsunuz abi.
Genelde 3-0 avans olarak veriliyor. Ondan sonra maçı rahat 6-3 alırız.
6-3 alırsın.
6-3 alırız rahat. İkinci seti de 6-1 yaparız. Biter.
Komutanım sana.